Ankara'nın çok katmanlı tarihi ve manevi mirası, Anıtkabir'den sanat merkezlerine, hanlardan bankalara, yüzyılların tanıklığını taşıyan mekanlarda yaşıyor. Şehrin hafızasında derin izler bırakan mekanlarda, Hafıza Durakları Ankara zamansız bir hikaye anlatıyor. Sadece geçmişin bir yansıması değil, bugünün Ankara'sına dair bir fısıltının peşinde şehrin derinliklerinde yapılan bir keşfe çıkarıyor. Hafıza Durakları yeni sezonuyla her perşembe beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.